Ateşi Yeniden Yakmak, Mehmet Hayati Özkaya. Münferit Kitabevi Yusuf Doktor İlhan. Ilık bir ilkbahar akşamıydı. Denize doğru giden caddenin üzerindeki mağazalar vitrinlerini renkli lambalarla süsleyip kapılarını sıkı sıkı kapatırken onların gölgesinde kalan dükkanlar ise sadece kepenklerini indiriyordu. İki tarafında portakal ağaçlarının karşılıklı sıralandığı, çok da bakımlı olmayan ama baharda portakal çiçeklerinin sayesinde mis gibi kokan, asfalt yolun üzerinde dönen tekerlekler ve atılan adımlar sayıca azalıyor, köşe başındaki minik büfe gece nöbetine başlıyordu. Bu tablo bu mevsimde hemen hemen her akşam bu caddede sekiz saatten sonra hep böyle tekrarlanıyordu. Bu akşam da her zamanki akşamlardan birinin kopyasıydı. Yalnız bir farkla. Cadde üzerindeki tek kafe olan Can Kafe'de hareketlilik bugün her zamankinden daha erken başlamıştı. Bir doğum günü kutlaması mı vardı, mezunlar mı buluşuyordu pek belli değildi. Ama bu gürültü patırtı, patırtı arasında kafenin tam karşısındaki münferit kitabevi'nin yarı aralık duran kapısının önünde kucaklaşan iki adamın birkaç defa kucaklaşması ve ayaküstü bir şeyler konuşması kimsenin dikkatini çekmemişti. Yusuf kucaklaştığı adamı içeri aldı. Küçük vitrinin her zaman açık kalan minik mavi ışıklarını bu sefer kararttı. Kapının panjurunu indirdi. İçeriden kapıyı kilitledi. Tavandan sarkan ışığı söndürdü, köşedeki duvar lambasını açtı. Bütün bu sesleri çok sessiz ve seri bir şekilde yaptıktan sonra masasına geçti, oturdu. Sonra da karşısındaki adama bir süre sadece baktı. Bakıştılar. Dudakların değil fakat gözlerin konuştuğu bu birkaç dakikalık sohbeti Yusuf'un "Ee, anlat bakalım İlhan" diyen sesi bozdu. Deminden beri bir kelime dahi söylemeden sadece Yusuf'u bir kamera gibi izleyen Doktor İlhan yavaş yavaş konuşmaya başladı. Senin de bildiğin gibi dedi. Durdu. Biraz daha Yusuf'a baktı. Gözleri karanlığı yırtan bir ay gibi yavaş yavaş büyüdü. Yüzünde kırık dökük de olsa bir tebessüm belirdi ve sanki içindeki suflörün yardımıyla anlatmak istediklerini hatırlayıp başladı konuşmaya. bin dokuz yüz yetmiş yedinin Haziran'ında liseyi bitirmiş, üniversite sınavlarına girmiştik. Sonra benim yolum sizlerden ayrılmıştı. Aynı yılın Eylül'ünde İspanyolların isimleri gibi uzun, upuzun bir tabelanın altından geçerek yeni eğitim öğretim hayatına başlamıştım. İsme bak, Dört Yol Sanayi İşletmeciliği ve İdari Bilimler Yüksekokulu. Sonra bu okulu bir yerlere transfer ettiler ama şimdi pek hatırlayamıyorum. Zaten pek de devam etmedim ya. Sadece bir öğretim yılı okulun kayıtlarına yaşadı adım. Gerçi dört yolda kalmıyordum. Benim gibi bir grup öğrenci her gün Adana'dan dört yola, dört yoldan Adana'ya gidip geliyordu. Yanımda sonradan sosyal demokrat olduğunu öğrendiğim bir yol arkadaşım vardı. Hatta bu yol arkadaşım bin dokuz yüz doksanın başlarında sosyal demokrat bir partiden milletvekili seçilmişti. Anlayacağım bir solcuyla birlikte Adana dört yol hattında can ve mal emniyetimizin sıfır noktasında seyahat ediyorduk.
Biliyorsun, kavga günleriydi ya o günler. Okul benim için pek de güvenli değildi. Hemen hemen her gün en az bir vukuat vardı. Tabii ki biz her zamanki gibi azınlıktaydık. Gerçi ben o zamanlar Adana Erkek Lisesi'nden mezun bıçkın bir delikanlıydım. Sen de bilirsin, bir hayli de deli dolu bir delikanlı. Gözüm karaydı. Tepem attım mı artık beni durdurabilene aşk olsun. Bir gün sözde eğitim öğretmeni, sözde eğitim öğretimin ikinci dönemiydi. Okulun bahçesinde her gün karşıma geçip pis pis sırıtarak bu olsun sana ha, bu okula bir daha adım atarsın diye başlayan solcu tehditlerden bıkmış, çekmiştim sustalıyı. Tabii mübarek Adanalı ağzımı da açarak bir ton küfürle birlikte üzerime geleni mıhlarım gibisinden laflar etmeye başlayınca hani hep derler ya çil sürüsü gibi dağılıverdiler. İşte öyle dağılıvermişti kızılcıklar. Kızılcıklar? Pekinci değillerdi. Moskova yanlısıydı bunlar. Rus devriminin kızıl bayraklarına pek bir hayrandılar ya. E sonra? Sonra birkaç dakikalık bir efelik. Meydan birden boşalıverdi. Sap gibi kaldım ortada. Derken bir iki polis düdüğü. Ben vınlandım. Hemen epeyce de hızlıydım. Ardımdan sanki bütün bir okul. Sonra dağlar, tepeler geçtim sanki. Koş babam koş. Ters yön mers yön demeden soluğu hareket etmekte olan bir minibüste aldım. Şansa bak, adam İskenderun'a gidiyormuş. Az sonra durumu fark ettim ya. İçimden boş ver, olan oldu bir kere, yapacak bir şey yok diyerek kenarına iliştiğim koltuğa iyice yerleştim. Hem böyle daha iyi olmuştu. Tepeden tırnağa sakinleşmem gerekti. Deniz kenarında bir iki tur atar dalgalara bırakırım öfkemi diye düşündüm. Çünkü çok fena olmuştum. İyi ki karşıma biri çıkmamıştı. İyi ki. İşte böyle şimdi seninle sohbet ettiğim bu şehre yıllar önce böyle gelmiştim. Şimdilik bu kadar yeter. Sakın sonra deme. Şurada kaç zamandır laf ediyoruz, bir çay bile ısmarlamadın. Ne? Estağfurullah, tövbe tövbe. Bir çayın adı mı olur arkadaş? Sen anlatmaya başlayınca maziyi biz de unutuverdik çay demlemeyi. Hemen şimdi demlerim. Bağışla. Dedikten sonra Yusuf oturduğu tahtından bir ok gibi fırladı. Boncuklu kapıdan daldı iç odaya. Bir yandan çayı koymanın hazırlığını yapıyor, bir yandan da içeriden bekle hemen geliyorum gibisinden bir şeyler söylüyorsa da İlhan otomata bağlanmış gibi Yusuf'u duymadan konuşuyordu. Kendine has kalın ince arası bir sesle. Ha işte böyle imana gel aziz dostum sevgili Yusuf. Hemen susunca sen başlayacaksın anlatmaya. Dile kolay. Aradan kaç yıl geçti birbirimizi görmeyeli değil mi? Evet dostum, kaç yıl oldu diyerek tekrar içeri girdi Yusuf ve devam etti konuşmaya. Şarkı sözü gibi ne diyordu Barış abi? Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Vallahi doğru dedi doktor. Bu koca eşeği nasıl unutursun? Ya da biz eşekler arkadaşlarıyla birbirimizi nasıl unutur muyuz? Unutmamız ne mümkün? Hem boşuna mı demişler? Tahsil cehaleti alır, eşeklik baki kalır.
Aman doktor sen de lafı nereden nereye getirdin? Yoksa alındın mı Barış abinin sözlerinden? Yok be Yusuf'um, mektebi bitirmesine bitirdik de eşeklik tarafımız hiç değişmedi demek istedim. Neyse ben yeniden anlatmaya devam edeyim. Nasıl olsa bu gece burada bu kitap raflarının arasında sabahlayacağız. Gerçi yarın benim için tatil, ben yatmaya giderim. Sen burada münferit inde kalırsın. Sahi bu nasıl ad böyle ya? Hiç böyle kitabevi adı olur mu? Allah aşkına nereden buldun bu garip ismi? Hiç hoşuma gitmedi. Bana ezalı cefalı günlerimi hatırlatıyor. Yediğim sopaları, tarifsiz kaderlerimi, taş duvar ve demir kapı arasında geçip giden zamanı. Yusuf mahcup bir çocuk gibi başını önüne eğdi, elleriyle yüzünü kapatıp durdu bir an. Sonra uzun, ince parmaklarını kumral dalgalı saçlarının arasında kısa bir süre dolaştırdı. Doktora ne diyeceğini, nasıl cevap vereceğini araştırır gibiydi. Başını kaldırıp baktığında gözlerindeki koyu yeşil adeta renk değiştirip kızıl yeşil oluvermişti. Sevgili dostum, seni üzmek istemezdim. Ancak bu ismi ben bulmadım. Sadece çok sevdim. Bir başka idealist adamın hikayesi var bu isimde. Onu sana sonra anlatırım. Nereden? Mamak'tan mı hikaye? Kimin, kimlerin adı var bu hikayede? Yok yok dostum, yüzyıllık bir hikaye bu. Ömer Seyfettin var işin içinde. Ömer Seyfettin mi? Evet, ta kendisi. Münferit onun yaşadığı mekanın adı. Doktor gülümseyerek ne acayip bir isim dedi ve sonra sanki birdenbire çocukluk günlerine döndü. İlk ve orta mektepli günlerimizde hep okuduk hikayelerini. Kaşağı, ant, bomba, kütük. Kaşağı, ant, bomba, kütük. Bir bir tekrarladı Yusuf, Doktor İlhan'ın söylediklerini. Sonra sanki o günlere ait ne varsa her şeyi hatırlayıp derinden bir iç çekti. Çocukluğumuzun vazgeçilmezleriydi bu hikayeler dedi. Hüzün, hüzün, sevinç karışımı bir ifadeyle ardından büyük bir gururla. Bizim nesilde bunları okumadan büyüyen var mıdır diye sordu. Zannetmiyorum da sen şu münferit kelimesiyle Ömer Seyfettin'in ilişkisini biraz açıkla bakalım. Olmaz, olamaz dedi Yusuf sesini azıcık yükselterek. Sen önce şu Doktor İlhan'ın benden uzakta kaldığı zaman dilimini benim bilmediğim hayatını anlat bakalım. Yusuf'un bu savcı edalı çıkışı karşısında Doktor İlhan az önce bir bilmeceyi çözecekmiş gibi kocaman kocaman açtığı kara gözlerini kısarak yukarıya kaldırdığı kaşlarını indirerek senin istediğin gibi olsun dercesine başladı usul usul anlatmaya. Evet, dört yoldaki o ismi uzak, uzun fakat benim için ömrüm, ömrü kısa olan okuldan ayrılmış, bin dokuz yüz yetmiş sekizde yeniden üniversite sınavına girmiştim. Sonuçlar geldiğinde Erzurum Tıp yeni yeni adresimdi. Dadaşların diyarı zaten bizim diyarımızdı. Pek bir sevinmiştim. Zeki ve mutlu bir Adanalı olarak gittiğim Erzurum'da şen şakrak okumaya başlamıştım ki bir gün okul başkanımızın emri ve Ankara'nın isteği üzerine bu sefer de Eskişehir'de hiç tanımadığım dava arkadaşlarımızdan birinin yerine büyük bir heyecanla üniversite sınavına girmiştim. Sonuç? Hiç bilmiyorum ama iyi bir yer kazandığından adım gibi eminim. E ne de olsa o zamanlar oldukça zekiydim. Peki sonra? Sonrası malum artık. Bizim çevrede parmakla gösterilen gözde öğrencilerden olmuştum. Bir koca yılı başarıyla devirip ikinci sınıfa geçmiştim.
İkinci sınıfın kah zeki, kah hırçın çok da yaramaz bir öğrencisi olarak eğitim öğretim hayatımı sürdürürken burada yaramaz derken neleri kastettiğimi anladın değil mi? Hani şu ufak tefek efelenmeler, kırmak, dökmek, slogan atmak, duvarlara yazı yazmak, afiş, azm- afiş asmak gibi rutin işlerden bahsediyorum. Neyse, ikinci dönemin sonlarına doğru hiç unutmam güneşli bir gündü. Fakültedeki ikinci sınıfların başkanları Erzurumlu bir çocuk bahçede yanıma gelerek işaret parmağının marifetiyle bana çeşme başında bir öğrenciyi gösterip "Bu var ya Kızıl Komünistin teki, şunun da bilgilerini ver" dedi. Mevsim bahar ya, benim gibi kanı kaynayan yerinde duramayan Antepli bir arkadaşla birlikte çocuğun yanına gidip sağlı sollu koluna girdik ve çocuğu okulun bodrumuna indirdik. Karanlığa alışma süresi geçince ne oluyor ne bitiyor demesine fırsat vermeden başladım yumruk atmaya. Oğlanın boyu posu yerindeydi ama yine de korktuğu her halinden belli oluyordu. Bir iki ah ah dedikten sonra bir anda elimden kurtulup kaçmaya başladı. Arkadaşım ardından koşup kıçına bir tekme atmaya çalışsa, çalıştıysa da pek başarılı olamadı. Uçuvermişti çocuk adeta. Biz de ardından pis pis gülüvermiştik. Yukarı çıktığımızda ikinci sınıfların başkanı yaptığımız muameleyi pek beğenmemiş gibiydi. Adam tüydü be, yuh size deyince tepem atmıştı. Buradan geçerken bir çelme taksaydın ya deyip ona da horozlanmıştım. Başkan anlamıştı bendeki bitip, bitip tükenmeyi bilmeyen öfkeyi. Sakince uzaklaşıvermişti yanımızdan. Fena halde canım sıkılmıştı. İşte o günden sonra kendi kendime dedim ki oğlum İlhan, sorgusuz sualsiz bir daha böyle bir işe kalkışma. Sen birilerinin maşası değilsin. Dedim demesine de iş işten çoktan geçmiş ve ben ocağın kötü çocuklar listesine girmiştim. Birkaç zaman sonra öğrendim ki meğer benim yumruk attığım çocuk komünist filan değil, bir nurcuymuş ve de beni okul idaresine şikayet etmemiş. Çok aldırış etmedim etmemesine de. Ancak yine de bu oyunun kuklası olduğum için kendi kendime yüzlerce defa sövdüm saydım. Neyse, zaman dediğin çelimsiz bir hamal mı sanki ağırca bir yük vereceksin de yerinde duracak? Elbette durmaz. Kendi keyfince geçip gider. Nitekim bir su gibi akıp gitmişti işte. Lakin akıp giden zaman sadece zaman değildi. Memleketin ahvali de bir bela ırmağı gibi Allah'ın her günü binlerce derdi yükleyip götürüyordu karanlık bir ummana doğru. Her şehir, her kasaba kan revan içinde. Üniversiteler, liseler, hatta ortaokullar bile karışık. Fabrikalar perişan. Kah grev, kah lockout vardı. İşsizlik, yokluk ve yoksulluk almış başını gidiyordu. Tam bir kargaşa ve bu kargaşadan faydalanan simsarlar. Her dönem kendi çıkarları için insanlığı uçuruma sürükleyen alçaklar, annemin deyişiyle sütü bozuklar, görünmeyen elleriyle ortaya koydukları planları adım adım uyguluyorlardı. Yüksek demokrasimizin vazgeçilmezleri olan siyasiler ise kendi aralarında didişmekten başka bir şey yapmıyorlardı. Biliyorsun işte, ölüm kol geziyordu her köşede. Maraş olaylarının arasından on üç ilde sıkı yönetim ilan edilmişti. O illerin arasında Erzurum da vardı. Ancak olaylar bir türlü bitmiyor, aksine birbiri ardına hem de çoğalarak devam ediyordu. Yusuf doktoru dinlerken bir yandan başını sallayarak onun söylediklerini onaylıyor, bir yandan da fısıltı halinde "Ah ah bilmez miyim dostum, bilmez miyim" diyordu. Doktor İlhan devam ediyordu. Bu arada ben nedendir bilmem bir sınav kolik olmuş, üniversite sınavına yeniden girmiştim. Sonuçlar açıklandığında biraz daha Adana'ya yaklaşmıştım. Sivas, Sivas Tıp yeni adresim olacaktı. Ancak bin dokuz yüz seksen Ağustos'unun sonlarında ya da Eylül'ün başlarındayken henüz ortalıkta rap rap sesleri yokken ve ben henüz Erzurum'dayken bir gün yurttaki odamın kapısı alışılmışın dışında çalı, açılıverdi. Karşımda kahraman polisimiz çok seri bir şekilde bileklerime kelepçeyi taktıkları gibi beni emniyete götürüverdiler. Büyük bir merakla doktorun sözünü kesiverdi Yusuf. Ya Antepli arkadaşın kaçmış mıydı o? Bu soru karşısında Doktor İlhan kitap raflarına titrercesine bir kahkaha atıp başladı gülmeye. Epeyce güldü. Hatta öylesine güldü ki gözünden yaşlar geliyordu. İşin garibi Yusuf da onun neye güldüğünü bilmeden gülüyordu. Ve nihayet bu garip gülme oyunu bitince Doktor İlhan yeniden anlatmaya başladı. Nerede? Antepli agam da benim gibi paçayı ele vermişti. İkimizin, ikimiz de bir nezarete atıvermişlerdi. O faslı genç de bu kadar gülüp durmamızın sebebi neydi biliyor musun? Polis yurda baskın yaptığında bizim Antepli çimiyormuş. Sabunlu mabunlu demeden çıkartmışlar hamamdan. Çabuk giyin demişler. Alıp getirmişler benim yanıma. Nezarette söylenip duruyordu. Vallahi kardeş bunlarda din iman yok. Bir bekleyin de abdest alalım dedimse de dinlemediler beni. İşte böylece hayatımıza yeni bir dönem başladı. Mahkemeye falan çıktığımızı da hatırlamıyorum. Askeri cezaevindeydik. Cezaevi komutanının odasında şahitlere ve şikayetçiye bizi gösterip tutukluluğumuza karar verdiler. Zaten birkaç gün sonra meşhur Evren Cuntası memleketin tek hükümdarı olmuştu. on iki Eylül'ü sizin gibi dışarıda şaşkın ve korku dolu geçirmemiş, içeride hapı yutmuştuk. Sonra bir gün bizi mahkemeye çıkardılar. Sonuç aynıydı. Ardından ayda bir mahkeme olmaya başladık. Gerçi değişen bir şey yoktu. Derken neden, niçin bilmem mahkeme başkanı değişti, bizi serbest bıraktılar. Fakat ikinci mahkemede iki nolu sıkı yönetim mahkemesinde tutukluluğumuzun devamına karar verdi. Sonuç pek ağırdı. Öğrenim özgürlüğünün engellenmekten beş yıl ağır hapis, beş yıl ağır hapis, beş yıl genel güvenlik gözetiminde bulundurulmasına, kamu hizmetlerinden men edilmesine karar verildi. Karar Yargıtay'a gitti. Bu arada memleketten babam geldi. Biliyorsun babam kendi çapında küçük bir esnaftı. Erzurum'da davayı takip edecek bir avukat ararken bizim partiden birileri ona "Hemşerim ne aranıp durursun? Bizim il başkanımız avukat, senin oğlanın davasını ondan başka iyi kim takip edebilir ki" demiş. Babam da çalmış kapısını avukat beyin. Adam hemen tamam demiş. Ardından da lakin bu iş sana beş bin liraya patlar demiş. Babacığım el mecbur kabul etmiş. Zaten gelirken tedarikliymiş. Ancak avukata Bu davada sadece bizim oğlan yok. Yanında bir de arkadaşı varmış. Onunla da ilgilenirsin değil mi demiş. Bizim büyük il başkanımız avukat nokta bey, nokta nokta bey, anla artık ismini es geçiyorum. Bir beş bin de onun için gerek demiş. Babam o kadar yok, iki bin beş yüz olsa olmaz mı deyince beyefendi diretmiş, kesinlikle olmaz. Nihayetinde olmamış. Babam dışarıda, biz içeride cezamızı çekiyorduk. yedi sekiz ay Erzurum'da cezaevinde kaldık derken Yargıtay'dan da tam istediğimiz gibi bir sonuç geldi. Kararın yeniden görüşülmesine karar verildi. Tahliye oluverdik. Ancak bir ay sonra yeniden mahkemeye çıktık. Mahkeme eski kararda ısrar etti ve durumu Yargıtay'a bildirdi. Yargıtay'dan cevap gelinceye kadar serbesttik. dört beş ay sonra Yargıtay Mahkemesi'nin kararını onadı. Biz firar ettik. Ben Mut'a gittim. Antepli başka bir mekana intikal etti. Aradan on beş yirmi gün geçti. Bu firar durumu kafamı rahatsız ediyordu. Babamla bir telefon görüşmesi yaptım. Babam teslim olmamdan yanaydı. Git devlete teslim ol yavrum filan diyordu. Pozantı'ya gittim. Savcılığa dilekçe verdim. Önce Pozantı, sonra Tarsus cezaevinde toplamda dört ay geçirdim. Ardından Malatya cezaevi yeni mekanımdı. Yusuf doktora Yusuf doktora bir küçük soluk aldırmak için lafını kesip az mola ver de bir çay daha doldurayım dedi. Sonra da bıyık altından pis pis sırıtarak peki Antepli'ye ne oldu? Bu meraklı soru karşısında doktor da Yusuf gibi sırıtarak cevap verdi. Onunla Malatya cezaevinde yeniden buluştuk. Yıl bin dokuz yüz seksen iki. Münferit ismine işte bu yüzden takıldım. Çünkü kaldığımız cezaevinde tepesinde sarı bir lamba sallanan, eni de uzunluğu da iki metre olan bir bir de içinde bizim musalla taşı dediğimiz bir taş bulunan münferitte, yani hücreye canı sıkılan birkaç gardiyan bizi döve döve girdiriyor, sonra oradan bizi yine döve döve çıkartıyorlardı. Tek değildiniz yani. Hayır canım, en az yedi kişi. Birkaç gün orada o muhteşem münferitte sultanlar gibi yaşıyorduk. Anlayacağın senin için çok özel olan bu isim bizim için kahrolası bir hücreden başka bir şey değildi. Neyse, içeride hep ızdıraplı günler geçirmedik. Öfkelenirken neşelendiğimiz, gülerken öfkelendiğimiz nice zamanlarda yaşadık. Mesela başkaları gülerken öfkelendiğim bir olaydan bahsedeyim de sen de gül. O zaman Erzurum'dayız. Al Jandarma diye bir oyun icat etmiş bizim içeriye düşenler. Bir mahkeme salonu kuruluyor. Suçlu var, savcı var, hakim var, iki de jandarma. Her yerde ve her şeyde olduğu gibi içeride acemilik baş belası. Beni aldılar koğuşun kapı aralığına. Sahne kurulmuş. Getirin dediler. Jandarma rolündeki iki vatandaş koluma gir, girip getirdi mahkemenin huzuruna. Sonra iki adım geri çekildiler. Savcı iddiane, iddianameyi okumaya başladı. Bu sanık beş vakit namaz kılmıyor, emirlere uymuyor vesaire vesaire. Al jandarma ile cezalandırılmasına ve dahi serinletilmesine diye açıklama yaptıktan sonra hakim heyeti kendi arasında bir şeyler fısıldadılar. Ben saf saf bekliyorum. Heyet başkanı al oğlum jandarma deyince üzerine bastığım kilim ayaklarımın altından kayıverdi. Boylu boyunca yere düşüverdim. Bir kahkaha tufanı arasında bir sürahi suyu da boşaltıverdiler suratıma. Gerisini anlatmaya gerek yok zaten. Çok kızmış, çok öfkelenmiş, çok üzülmüştüm.
Olsun, sonunda serinle-, serinletmişler ya. Haklısın, epeyce serinlemiştim. İşte mapushane komiklikleri de böyleydi. Peki ne zaman tahliye oldun? Ne zaman mektebi bitirip doktor oldun? Ne zaman mı deyip sustu doktor. Sonra kolundaki saate baktı. Sabahın olmasına daha epeyce vardı. Buradan bir yere gitmem dercesine ağır abi edasıyla konuştu. Hayrola, bir işin mi var? Beni erken mi postalamak istiyorsun? Hiç boşuna telaşlanma. Bu gece burada, bu senin münferitini de sabahlayacağız. Artık bana bunca kitabın arasından bir masal mı okursun? Yoksa kendi hayat hikayeni mi anlatırsın bilemem. Amma adamsın ha, bendeki sadece deli bir merak diyerek bir hışımla oturduğu yerden kalktı Yusuf. Boncuklu kapıdan geçip çok süratli bir şekilde minik buzdolabından kaptığı iki şişe maden suyuyla tekrar doktorun yanına döndü. İç bakalım, biraz serinletir, biraz da gazını alıp sakinleştirir seni. Öyle paldır küldür üzerime gelmezsin dedi gülerek. Doktor pek memnun bir edayla uzanıverdi şişeye. Ha işte böyle ol. Ben sesimi yükselttiğimde sen hemen mutfağa koş ve bir şeyler getir buraya. Öyle bedava dolaşmazsın benim geçmiş zaman sinemalarımda, tamam mı? Tamam dedi Yusuf, aynı heyecan ve aynı merakla. Sen anlat, ben emrindeyim. Doktor kaldığı yerden devam etti anlatmaya. İyi halden falan faydalanarak mapusu bitirdiğimizde attığımız bir iki yumruğun karşılığında otuz altı ayımız heba olmuştu. Üstüne üstlük genel güvenlik gözetimiyle bir de kamu hizmetlerinden men cezası alarak Malatya cezaevinden çıkmıştım Kasım bin dokuz yüz seksen beşte. Öğrenim hayatımda benim gibi perişandı. Devamsızlıktan o yılda heba etmiştim. Gelecek öğretim yılında üçüncü sınıfı Erzurum'da benden yaşça küçüklerle okuyacağıma bin dokuz yüz seksen altıda tekrar üniversite sınavına girer, Çukurova Tıbbi, Çukurova Tıbba gelebilirim diyerek başladım yeniden ders çalışmaya. Oldukça da sıkı çalışarak hedefi tam on ikiden vurdum. Çukurova Tıbbı kazandım. üçüncü sınıftan itibaren Adana'da anamın dizinin dibinde okumaya başladım. Artık akıllı uslu bir öğrenci olmuştum. bin dokuz yüz seksen dokuz seksen dokuzun sonunda okul bitti bitmesine de bu sefer de nasıl doktorluk yapabileceğimi düşünmeye başladım kara kara. Neden? Çünkü kamu hizmetlerinden men almıştık. İşte bu yüzden atanmamız mümkün değildi. Peki ne yaptınız? Nasıl çözdünüz meseleyi? Biraz sıkıntılı oldu. Aradık taradık, bir yerlere gittik geldik. Devir, devir ana vatanın devriydi. Bizden oraya transfer olan eski ülkücülerden birilerini bulduk. Abi gözünün yağını yiyeyim, şu eski ülkücü lafını söyleme. Fena canım sıkılıyor. Dur dur Yusuf'um, hemen öyle hiddetlenme. Bu senin dediğin mevzu epeyce derin bir mevzu. Öyle bir iki gece sabahlamayla falan bitmez. Sonra ben de bir başlarsam bu eski yeni ülkücülük faslını anlatacaklarım tuğla kalınlığıyla bir roman olur ha. En iyisi şimdilik benim maceralarımla yetinelim. Neyse, bu kaçıncı neyse oldu. Onu da bilmiyorum. Bulduk birilerini demiştim ya, bulduk işte. Aldık bir sahte ama temiz sabıka kaydı. Kuru çekmeye gittik. Kura çekmeye gittik Ankara'ya. Sonuç, Nevşehir E tipi kapalı cezaevi doktorluğuna atandım.
Hay Allah filan derken bahtım o kadar açıktı ki karşıma bir de Malatya'dan tanıdığım ve oldukça nefret ettiğim iki gardiyan çıkıverdi. Ben onlardan uzaklaşmak isterken adamlar da aksine mal, adamlar da aksine mal bulmuş mağribi gibi bana yaklaşmak istiyorlardı. Üstüne üstlük bir de karşıma geçip insan bu dünyada çift yaratılmış sanki doktorum deyip Malatya cezaevindeki benzerimden bahsedip duruyorlardı. Onlarla uğraşıp dururken bir de Nevşehir Başsavcılığı benden G B T istemez mi? G B T, genel bilgi toplama formu doldurmam istendi. Yine aldı bizi bir telaş. Cezaevinden çıkıp cezaevine doktor olmak, ulan bu ne şans diyerek Nevşehir'den ayrılmanın yollarını aramaya başladım. Galiba önce bir aya kadar bir rapor aldım. Sonra savcılığın benden istediği G B T'yi teslim etme tarihini uzatmanın bir yolunu buldum. Tabii bütün bunlar için yine anavatandan siya-, anavatandaki siyasileri hep devreye soktuk. Derken önce Maraş Göksu'ndaki bir sağlık ocağına tayinim çıktı. Sonra da Pozantı'ya. Peki ya sonra? Sonra bin dokuz yüz doksan ikide burada evlendim. Bir tüccarın kızıyla. Ardından da Amasya'ya askere, oradan da Sakarya'ya. Askerlik dönüşümde karımla bir türlü anlaşamadık, ayrılmak zorunda kaldık. Şan, şöhret, mal, mülk sahibi, etrafı oldukça geniş olan kayınpeder bir gün beni çağırdı yanına. Doğrusu adamcağız pek severdi beni. Dedi ki, sessiz sedasız hemen terk et burayı. İstediğin bir yer varsa söyle, tayinini çıkartayım. Düşün bir kere benim gibi deli bozuk bir adama böyle Böyle aba altından sopa göstereceksin, adamın gıkı bile çıkmayacak. Hayret doğrusu. Gerçekten de hayret. Ben de şaşırdım kendime. Yoksa askerlik mi beni adam etmişti bilmiyorum. Hiç itiraz etmedim. Sesimi bile yükseltmedim. Sadece birden İskenderun olur dedim ve geldim buraya. Yeni bir hayat, yeni bir dünya kurmaya karar verdim. Karşına bizim hızlı gazeteci hı-, çıktı ve evlendim onunla. Evet, aynen öyle oldu. bin dokuz yüz doksan dördün ortalarında buraya geldim. Altı ay sonra karşıma Nuray çıktı. Onunla evlendim. Şimdi buradayım. Seni bu muhteşem münferit kitap evinde. İyi ki karşına Nuray çıktı da yıllar sonra buluverdik birbirimizi. Öyle, onun sayesinde seni buldum. Kaç zamandır yanına gelecektim, bir türlü olmadı. Kim bilir Nuray kaç zaman önce sana bahsetti bu kitap evinden. Saymadım ki, bahsetti işte. Bir iki ay oluyor. Ne dedi? Adanalı bir sahaf mı dedi? Yok be oğlum, tam hatırlamıyorum. Hem ne dediğini ne yapacaksın? Geldim işte. Kısmet bugünmüş diyerek ani bir harekette yerinden kalkıverdi doktor. Doktorun bu kısa cevapları, bu hızlı kalkışı, hatta bu garip anlaşılmaz tavrı ister istemez Yusuf'u şaşırtmıştı. Acaba diye başlayan sorular yerini nedenlerle niçinlere bırakırken diye acaba diyordu Yusuf. Doktor neden Nuray'ın söylediklerini hatırlamıyordu yahut Nuray'ın sözlerini niye önemsemiyordu? Yoksa, evet yoksa Nuray'la bugünlerde araları bozuk muydu? Oysa Nuray olmasaydı şimdi doktorun kendi de burada olmayacaktı. Şaşkın bir halde doktorun yüzüne baktı. Sevgili arkadaşının özellikle fazla dalmadan ve de onu incitmeden bu problemi çözmeliydi. Ne o? Hemen kesiverdin sohbetimizi. Oysa sabaha dur bakayım, kolundaki saate bakarak daha çok zaman var dedi. Doktor güldü.
Benden bu kadar dercesine iki elini kaldırıp pes dedi. Canı sıkılmıştı. Yusuf da istemeyerek biraz da ağırdan alarak ayağa kalktı. Fakat doktora takılmadan edemedi. Evden bu kadar mı izin almıştın? Evden mi? Yok be, Nuray zaten yok. İstanbul'a gitti. Ömer de anneannesinde. E o zaman ne diye gidiyorsun? Az daha kal. Nuray'la nasıl tanıştığını anlat. Anlat da seni buraya atan rüzgarın nereden nasıl estiğini öğrenelim. Doktor gitmekle kalmak arasında ya da Yusuf'a bundan sonrasını anlatmakla anlatmamak arasında kısa bir tereddüt yaşadı. Şimdilik anlattık, anlattıklarımla idare et Yusuf'um. Sonra bir akşam yeniden buluşuruz, olmaz mı? Yusuf elbette olmaz diyecekti doktora ve öyle dedi ve ısrar etti. Otur be kardeşim, daha sabah kahvaltısı hazırlayacağım senin için. Birlikte kahvaltı yapacağız. Sabriye teyzenin reçellerinden bir ikram edeceğim sana. Sabriye teyze? Sabriye teyze ya, Nuray bilir. Onun sayesinde tanıdım ben Nuray'ı. Günlerdir aralarında soğuk rüzgarların estiği Nuray'ın adı sohbetin içerisinde iyiden iyiye yerleşmeye başlayınca doktorun adeta omuzları düştü. Bir külçe gibi çöküverdi az önce kalktığı sandalyeye. E şimdi an- sen anlat bakalım Nuray'la nasıl tanıştığını dedi. Yusuf yıllar sonra bulduğu arkadaşını erken kaybetmenin sevincine tekrar yerine oturdu. Doktoru hemen kaçırmak istemediğinden tane tane usul usul sordu. Anlatmaya Nuray'la nasıl tanıştığımızdan mı başlayayım, yoksa liseyi bitirdikten sonra birbirimizden habersiz kaldığımız yıllardan mı? Doktor oldum olası yoksalı soruları hiç sevmezdi. Şimdi yine sevmedi. Hatta bunun yüzünü ekşiterek apaçık bir şekilde dışa vurdu. Yusuf halden anlayan biriydi. Hemen çaktı manzarayı. Korkma korkma doktorum. Benim hikayem seninki kadar uzun ve çetrefilli değil. Hem istediğin zaman istediğin noktaya hemen gelirim. Nasıl istersen, tercih senin. Öyle mi dedi doktor, razı olmuşçasına. O zaman başlat bakalım Yusuf'un yetmiş yedi sonrası hikayesini. Ama önce bana tuvaleti gösteriver. Hay hay dedi Yusuf. Boncuklu kapıdan geçtiler. Yusuf tuvaleti gösterdi. Geri dönüp masasına oturdu. Az sonra anlatacağı hayat hikayesinden süzülen önemli noktaları hatırlamaya çalıştı. Bu sırada aklına Cahit Sıtkı'nın meşhur otuz beş yaş şiiri çıka geldi. Hani biraz da efkarlanmıştı. Neredeyse tamamını ezbere bildiği şiirin ilk kıtasından okumaya başladı. Hem de sesinin tonunu yükselterek. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün.